Merhaba herkese. Ben size metotlardan bahsedeceğim. Metotları tanımlamak gerekirse bir komut setini defalarca başka yerde yazmak yerine biz bunu metot olarak bir kere yazıyoruz ve kullanacağımız yerde çağırıyoruz. Sizlere ben e, metotları e, kodlar üzerinde göstererek anlatacağım. Anlatacağım konulardan biri void metodu, fonksiyon metodu, event delegate ve bunlar haricinde auth ve ref'ten bahsedeceğim. Böyle bir e, design oluşturdum. Login ekranı tasarladım ve bu login ile giriş yapacağız. Ama biz bunu bir void metoduyla yapacağız, fonksiyonla yapacağız. Event ve delegate'i yine bunun üstünde göstereceğim. Auth ve ref'i yine burada anlatmaya çalışacağım sizlere. Başta kodlara girelim. Bir kod. Şimdi e, void metoduyla başlayalım. İlk başta public void metodumuzun ismi e, giriş yap olsun. Aç kapa parantez ve komut setlerine yazacağım süslü parantez. Void metodunda buraya içeriye parametre alacak. Ben dışarıdan kullanıcı adı ve şifre girdiğinde benim sistemde tutulan kullanıcı adı ve şifreyle karşılaştırsın istiyorum. Onun için buraya e, kullanıcı adı ve şifre tanımlayacağım. Bunları ben const'la tanımlıyorum. Const string username olsun eşittir admin noktalı virgül. Yine aynı const string password eşittir, bu da admin olsun. Admin admin'e giriş yapsın. Daha sonra bunları tanımladık. Metoduma geri dönmem gerekirse bu metodum dışarıdan iki tane değer alacak. Bu aldığı değerleri burada tanımladığım değerlerle karşılaştıracak ve başarılı ise, yani uyuşuyorsa giriş yapacak. Bu yüzden dışarıdan alacağım iki değere yazıyorum. Parametre olarak bunları yazıyorum. Ee, kullanıcı kullanıcı ismi string kullanıcı şifre olsun. Bunları if şartıyla kontrol edeceğim. Yani dışarıdan gelen parametre buradaki parametreye eşitse ve dışarıdan gelen parametre buradaki gelen password'e eşitse başarılı giriş yapsın diyeceğim. Ben bunu message box'a göstermek istiyorum. Message box nokta show diyorum. Void metodu kullanarak kullanarak giriş sağlanmıştır. Mıştır. Nokta. Noktalı virgül. Kaydettim ve çalıştırıyorum. Tabii şurada şöyle bir şey yaptık. Biz bu void metodunu e, oluşturduk ama biz bu void metodunu kullanmadık. Bir yerde çağırmadık. O yüzden geliyorum şuraya design'ıma. Bu butonun tıkladığında bu void metodunu çağırsın veya bu void metodunu kullansın istiyorum. Void metodunu tanımladık ve kullanımı da şöyle oluyor. Bu butona tıkladığımızda bu metodu çağırsın istiyorum. Şimdi ben bu e, metodu burada kullandığım zaman benden iki tane değer istiyor. Kullanıcı adı ve şifre. Burada tanımladım. Dışarıdan gelen parametreleri. Ben dışarıdan gelen parametreleri buraya girdiğinde alsın istiyorum. O yüzden bunları kopyalıyorum. Nokta text virgül, kendisi çıkarttı zaten. Metodumuzu da burada çağırmış olduk. Çalıştırıyorum. Buraya admin admin yazdım ve bastım. Void metodu kullanarak giriş sağlanmıştır. Void metodu budur. Direkt bize iş yaptırır. Herhangi bir geri değer döndürmez. Saf bir void metodu e, dışarıdan parametre alır. Dışarıya parametre göndermez. Ama şimdilik saf olan bir void metoduydu. Şimdi gelelim fonksiyona. Fonksiyon tanımlaması da yine aynı void'e benzer bir şekilde olur. Şöyle aşağısına ineyim. Burada tanımlayalım bunu. Yine aynı public. Şimdi fonksiyonumuz bize e, nasıl bir değer döndürsün istiyoruz. Ben burada e, başarılı veya başarısız giriş yap şeklinde e, bir giriş yapma fonksiyonu oluşturacağım. O yüzden e, true ve false döndürecek. Bu yüzden ben bunun değişken tipine bool tanımlıyorum. Bool. Giriş başarı durum olsun.
olsun. Yine aynı aç kapı parantez içine alacağı parametreleri buraya yazacağız ve süslü parantez komut setimizi buraya yazıyoruz. Şimdi fonksiyonlar geri değer döndüren bir yapıdadır. Bu yüzden geri değer döndüreceğin değişken ismini yazıyorum. Yine aynı bool. Bool yazmamın sebebi fonksiyonla, fonksiyon tipiyle aynı. Result olsun. Eşittir baştaki değeri false olsun. Daha sonra return result noktalı virgül. Burada geri değer döndürdüğümüz yer burası oluyor. Yani result'ı bize geri değer döndürüyor. Şimdi şunu da şöyle tasarlayalım. Yine bu dışarıdan kullanıcı ve şifre parametreleri alsın. Bu parametreler buradaki tanımlanan e, değişkenlerle eşit olduğu zaman result'ı true'ya çeksin. Ve ben bunu butonda tanımladığı zaman result true olduğunda giriş yapsın. Yani bu döndürdüğü değere göre giriş yapacağız. Yine aynı buradaki şeyleri alıyorum. Buraya yazıyorum. Dışarıdan iki tane parametre aldım. Ve buraya şartımı yazıyorum. If. Şartımız yine buradakiyle aynı. Yani dışarıdan gelen kullanıcı ismi burada tanımladığımız kullanıcı ismine eşitse, dışarıdan gelen şifre buradaki şifreye eşitse diyorum. Result eşittir true olsun. Böyle. Fonksiyonumuzu tanımladık. Biz bu fonksiyonu burada çağıralım. Bu buton tıkladığında bu fonksiyon çalışsın. Yani fonksiyon ile giriş yap metodumuz çalışsın istiyorum. Yine aynı void'de yaptığım gibi fonksiyonun ismi, aç kapa parantez. Bu da aynı şekilde dışarıdan iki tane değer alacak. Ben void metodunda tanımladığım gibi onları kullanıcının girdiği yerden alıyorum. Böyle. Ve sonra nokta virgül. Şimdi bu değer, dışarıdan gelen değerler buradakiyle uyuşuyorsa bu true döndürecek. O yüzden ben buraya bir değişken tanımlıyorum. Bool giriş başarılı mı eşittir bu. Bu değer eşleştiği zaman burası true dönecek ve true döndüğünde bana giriş başarılı mesajı çıkarsın istiyorum. If başarılı mı true ise message box nokta show diyorum. Fonksiyon Metodu kullanarak yapılan giriş başarılı. Böyle. Kaydettim ve çalıştırdım. Buraya admin admin diyorum. Fonksiyon metoduna basıyorum. Fonksiyon metodu kullanarak yapılan giriş başarılı. Fonksiyonumuza çalıştı. Daha sonra <clears throat> out ve ref kavramlarından bahsedeyim. Normalde bir e, void metodu, yani şu metot, yani şu bir şu metot normalde geri değer döndürmüyor diyorduk. Ama out ve ref ile artık geri değer döndürüyor yapıya geçebiliyor. Fonksiyon ise geri değer döndürebiliyordu. Out ve ref ile birden fazla geri değer döndürebiliyor. Out ve ref'in arasındaki farkı şu şekilde tanımlarsam, ref bize bir nesne vermesi lazım. Biz onun üzerinde işlemler yapıp onun geri değer döndürüyor oluruz. Out ise bize hiçbir şey vermez. Biz onu oluştururuz, onu geri değer döndürürüz. Hemen hemen ikisinin kullanımı aynıdır. Ben sadece burada out anlatacağım. Geldim buraya. Out string mesaj mesaj olsun. Dediğim gibi out e, tanımlandığı yerde değer alır. Geldim buraya, mesaj eşittir hmm, out ile giriş, out ne diyelim, out out parametresi çalışmıştır diyelim, çalışmıştır ya da out ile bir şey fırlatılmıştır da diyebiliriz. Noktalı virgül. Şimdi e, bunu yazdım. Geldim, bakın burada void çağırdığım yer altını çizdi. Diyor ki bu bir out'da bir şey fırlatması lazım. Sen bunu burada tanımlamadın diyor. Bunu burada tanımlayalım. Şuraya koyalım. Ama bundan önce benim buraya bir e, out parametresini burada bir yazmam gerekiyor. Yani şu şekil string mesaj olsun, noktalı virgül olsun. Yani şunu şuraya aldım, şuraya koydum. Out mesaj.
Aynen böyle. Şimdi ee, bu mesajı burada tanımladım ve geldim buraya. Geldim buraya. Ee, hatta şunu şurada yapalım. Bu out'u burada fırlatalım. Message box nokta show diyelim, aç parantez, mesaj olsun. Noktalı virgül. Bakalım out parametresi dışarı değer fırlatacak mı? Admin, admin, void metoduyla giriş yap. Void metoduyla kullanarak giriş sağlanmıştır ve out parametresi çalışmıştır. Gördüğünüz gibi out'u burada dışarı fırlatmış oldum. Şimdi gelelim e, event ve delegate'lere. Event ve delegate bunlar genelde bir kullanılır. Bu event ve delegate'in kullanım amacı şudur. Şimdi ben burada bir e, giriş yap e, komut seti çalıştırdım. Bu giriş yapıyor. Ama ben bu giriş yaptan önce veya sonra farklı işler yaptırabilirim. Bunun için e, ben buraya metodun içine bir şeyler yazabilirim. Ama ben bunu kullanmayacağım zamanlar olabilir. O yüzden e, ben bu metodu burada çağırdığım zaman buradaki burada yazdığım komut mecbur kullanılır. Eğer ben bunu kullanmayacağım zamanlarda ise ben bunları event ve delegate ile e, tasarlayabiliyorum veya bunları event delegate ile event ile sağlayabiliyorum. Şu şekilde oluyor o da. İlk başta delegate tanımlıyoruz. Delegate'ler class'ların dışında tanımlanır. Yine aynı public delegate void, delegate'imizin ismi rx on e, before. Before yazmamın sebebi ben bu işlemlerden önce bir işlem yaptıracağım için before yazdım. Daha sonra olsun process aç kapa parantez noktalı virgül. Şimdi burada aç kapa parantez, e, buradaki delegate void e, değer almıyor. Tam tersine buradaki delegate değer fırlatıyor. Burada fırlatacağı değere giriyorum. String T C olsun. Yani giriş yapmadan önce ben T C'yi fırlatsın istiyorum. T C'yi de burada tanımlayayım. Const string T C eşittir ne olsun? Şöyle rakam olsun. Noktalı virgül.
Delegate'imizi tanımladık. Daha sonra ben event tanımlamam lazım. Eventler ise class'ların içine tanımlanır. Direkt şuraya tanımlıyorum. Public event. Sonra delegate'imizin ismi ve takma, takma ismi zaten otomatikman kendisi yazdı. Tanımladık. Şimdi ben bunu <clears throat> eventimi de tanımladım. Bu eventi kullanmış olduğum void metodunun içinde yazıyorum. If eğer on before process null değilse diyorum. Yani bu çağrılmışsa veya kullanılmışsa on before process diyorum. Kendisi zaten çıkardığı T C. T C. Daha sonra ben bunu tanımladım. Şimdi bu eventi benim bir yerde çağırıyor olmam gerekiyor ki bu şart sağlansın. Ben bu eventi nerede çağıracağım? Buton bir klikine tıklandığı zaman, yani void metodu ile girişe tıklandığı zaman bu event çağrılsın istiyorum. Event çağırma şu şekil oluyor. Yine buton birin içindeyim. Geldim şuraya. Eventimin ismi artı eşittir tab tab. Gördüğünüz gibi kendisi burada bir void metodu çıkardı. Burada yazdığım komut seti ilk başta çalışır. Daha sonra void'in içindeki geri kalan komut setleri çalışacaktır. Ben buraya ne yapsın istiyorum? Message box'a T C'yi ilk kez göstersin istiyorum. Sonra giriş yapsın istiyorum. Yani giriş yapsından önce ben aslında T C göstermiş oldum. Yani araya, pardon, öncesine girebildim. Ben bunu sonrasına da yazabilirdim. Şuraya message box, pardon, message box nokta show T C T C kaydettim ve çalıştırıyorum. Admin admin. Şimdi giriş yaptık dediğimde ilk başta giriş yaptan önce bana T C'yi fırlatması gerekiyor. Ondan sonra giriş yap çalışacak. Ondan sonra out parametresini göstermesi gerekiyor. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ilk başta T C'yi fırlattı. Şimdi giriş yap metodu, giriş yap komut setimiz çalıştı. Daha sonra out çalıştı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.